Kısaca tanıyabilir miyiz?
Ben Talip Kara, Karadeniz İnşaat Bursa firması, inşaat firması olarak.
Evet.
Memleket Karadeniz, Giresun.
Fuarı nasıl değerlendiriyorsunuz? Görüşleriniz nelerdir?
Fuarımız ee, çok iyi. Müşterilerimiz tat, misafirlerimiz çok güzel. Ee,
Katılımı nasıl buldunuz?
katılım yoğun. Hafta sonu daha iyi yoğun. Daha iyi tabii.
Daha yoğun. Evet.
İnşallah daha da iyi olacak.
Bu fuar e, bugüne kadar yapılmış en büyük fuarlardan birisi.
Hı hı.
E, İMSİAD, e, B T S O ve TÜYAP işbirliğiyle olan bir fuarlardan birisi. Dün Arap Emirlikleri'nden ziyaretçiler de buralardaydı.
Hı hı. Hı hı.
E, neler düşünüyorsunuz? Böyle bir fuarın Bursa'da olması.
Arap misafirlerimiz de tabii yoğun şekilde talepleri var. Güzel. Ee, normal vatandaşlarımız da geliyor.
Evet.
Güzel, yoğun. Güzel geçiyor.
Satışlarınız bir artış var mı satışlarınızda?
Satışlarda bakalım inşallah. Bundan sonra daha iyi olacak. Hı hı.
Tabii listeleri yazdınız inşallah.
Tabii tabii tabii. Tabii inşallah inşallah daha iyi olacak.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.